Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Melih, bugün sizlerle e, Garson Penguen iki çekeceğim. E, öncelikle videoyu durdurup görüntü ayarlarını falan yapmam lazım. Görüşmek bir dakika. E, bekleyin beni, hemen geliyorum. E, bugün sizlerle e, e, Penguin Diner iki oynuyoruz. Yani bu Garson Penguen olması lazım. Start. Fare çok şekil. Siz böyle oturun bayım. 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 Allah sikerim seni. Ne kadar saçma bir oyun ya. Ama çok se seviyorum. Yani çocuk, çocukluğumun oyunu. Ee, bu kadar da eski bir oyun yani. Yani bunu beş yaşında falan hatırlıyorum. Şu anda da on iki yaşında falan o civarlar. Hemen limonatanız geldi bayım. Sizin on... Hey çocuk! Şuraya otur çiçekli yere. Bekler misin? Öküz gibisin. O adam ne yapıyor orada? Ağlıyor mu? Masaya mı vuruyor? Hemen sizin bilgilerinizi alalım. Ne bilgisi ya? Arkadan adı. Seni böyle alalım. Seni böyle alayım. Ee, seni buraya. Ha sen kahve istemeye geçtin değil mi? Sen şuraya oturursun kardeşim. Abla seni çiçekli yere oturtacağım. Ee, pasta kimindi? Adam ağlayacak. Ay çocuk. Kız yarım saattir şeye bakıyor la. Allah ne kadar maldı. Oh, çok hastayım. Kola senindi değil mi? Sıcak çikolata kola mı artık dedim. Pasta size. Ee, şurada parayı alayım. Siz buraya geçin.